Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber kar, zarar problemlerine devam ediyoruz. Hemen örneğimize bakalım. %20 karla 240 liraya satılan bir mal %10 zararla kaç liraya satılır? Ben acaba bu malı ne kadar almışım? Maliyeti ne? Maliyetine 100x diyoruz. Tamam mı? %20 karla satıyor. Şimdi diyorum ki %20 kar, yani 100x'i aldım. %20'si acaba ne kadar yapar bakalım. Yani 20x kar koyacağım. 100x iken 20x kar eklersem ne kadara satıyormuşum? 240 liraya. 120x eşittir 240 lira. Her iki tarafı 120'ye bölersem 220'yi 120'ye böldüğümüzde x'i ne buluyoruz? 2. Şimdi maliyetini hesaplayalım. Ben aslında bu ürünü 200 liraya almışım. Bana diyor ki %10 zararla kaç liraya satılır? Diyorum ki 200 aldım ya, %10'u acaba kaç yapar? 20 lira zarar. Yani ben bunu 200'e aldım. 20 lira zarar edersem bu ürünü 180 liraya satarım. Tamam mı gençler? Devam edelim. Bu çözümlü sorumuzdu. %40 zararla 78 liraya satılan bir mal 169 liraya satılırsa yüzde kaç kar elde edilir? Biraz sakin olacağız. %40 zarar diyor. Şimdi maliyetini yazalım. Maliyeti 100x olsun. %40'ını yapıyor. %40 zararı bulacağız. 100x'in diyorum. %40'ı 40x yapar. Yani ben bunu 100x'e aldım. 40x zarar ettim. Ne kadara sattım? 78 liraya. Yani burası 60x eşittir 78. Her iki tarafı 60'a bölüyoruz. 78 bölü 60 sadeleşirse 6'ya bölersek 13, 6'ya bölersek 10. X ne yaptı? 13 bölü 10 mu? Rasyonel çıkınca stres olmayın. Bir şekilde bulunacak sonuçta. Hani bazen yapıyoruz ya, rasyonel yanlış buldum falan gibi bir hisse kapılmayın. Bakın ne çıkacak karşımıza. Şimdi maliyeti hesap ediyorum. 13 bölü 10 ile çarpacağım. Bakın aslında bu ürünü ne kadar alıyoruz biz? 130 liraya alıyoruz. Bana diyor ki 169 liraya satılırsa yüzde kaç kar elde edilir? Ben şimdi bu ürünü Gençler 130 liraya aldığıma göre diyorum ki bakın dikkatli bakalım. 130'a alıyorum. Acaba diyorum 130'un yüzde kaçı? Burada x'i kullandığım için A diyeceğim. Yüzde kaçı kar yaparım ki 169 liraya satarım. A burada yüzde hesabı, unutmayalım. Şimdi 130'u karşıya atacağım. 130 A bölü 100. Şöyle A yapalım. 169'dan 130 çıkınca 39 kalır. 13'e bölüyorum 10. 13'e bölüyorum 3. 10'la da 100'ü sadeleştiriyorum. Yani A bölü 10 eşittir 3. İçler dışlar çarpımı yaparsak yüzde kaç kar elde ediyormuş? Hatta yazalım şöyle, yüzde 30 kar elde ediyor. Devam edelim. Bu da çözümü sorumuzdu. %40 karla 280 liraya satılan bir mal %30 zararla kaç liraya satılır? Dediğim gibi strese gerek yok. Sakin olacağız. Maliyet diyorum. 100x olsun. 100x'i almış olayım ben. %40 kar yapacağım. Aslında gençler çoğunuz hemen öğrendi. 100'ün %40'ı, 100x'in %40'ı 40x yapar. Ama ben dediğim gibi açıklamak zorunda olduğum için yazmak zorundayım hepsini. 100x'in diyorum acaba %40'ı kaç? Bakın 40x. Yani 100x'i aldım. 40x'te kar koydum. Ne kadara satmışım? 280 liraya. 140x eşittir 280. Her iki tarafı 140'a bölersek x buradan ne çıkar? 2. Acaba ben diyorum bu ürünü ne kadar aldım? 100 kere 2'den bu ürünü ne kadar almışız? 200 liraya. Bana ne diyor gençler? %30 zararla kaç liraya satarım? Diyorum ki 200 liranın acaba %30'u ne yapar? Yani burada bulduğum şey zarar tutarı, zararın tutarı. Ne kadar zarar yapacağım? 60 lira zarar. O zaman 200'ü aldıysam, 60 lirada zarar edeceksem ben bu ürünü ne kadara satmış olacağım? 140 liraya. Tamam. Devam edelim. Evet. %20 zararla 48 liraya satılan bir mal 72 liraya satılırsa yüzde kaç kar elde edilir? Şimdi maliyet diyoruz. Yine maliyet 100x olsun. %20 zarar etmişiz. %20 zararımızı bulalım. 100x'in %20'si.
Kaç x yapar? 20x. Yani ben 100x'i aldım. 20x'te zarar yaptım. Kaça satmışım? Bu şekilde 48 liraya mı sattım? Düzenleyelim. 80x eşittir 48. Her iki tarafı 80'e bölüyoruz. X eşittir. 16'ya bölersek 3 yapar. 16'ya bölersek 5 yapar. X buradan 3 bölü 5 çıktı. Acaba ben bu ürünü ne kadar almışım? Maliyetini. 100 çarpı 3 bölü 5. 5'i 5'e böldüm. 100'ü 5'e böldüm. Yani ben bu ürünü 60 liraya almışım. Bana diyorlar ki gençler 72 liraya satılırsa. Şimdi 60'ı aldım. 72 liraya sattığıma göre kar elde ettim. Zaten karın yüzdesini soruyor. Acaba diyorum 60 liranın yüzde kaçı kar ettim ki 72 liraya sattım? 60 A bölü 100 burada kalsın. Bu 60'ı karşıya atalım. 72'den 60 çıktı 12. Şöyle paydasını da yazayım. 12'yi 12'ye böldüm 1. 60'ı 12'ye böldüm 5. 5'i 5'e böldüm 1. 100'ü 5'e böldüm 20. Bakın geriye ne kaldı? A bölü 20 1 bölü 1'e eşit. İçler dışlar çarpımı. Yani yüzde kaç kar elde etmiş? %20 karlı satmış. Gördüğünüz üzere. Devam edelim. Bir mal %40 karla 420 liraya satılıyor. Bu mal 354 liraya satılsaydı yüzde kaç kar elde edilir? Şimdi yine maliyete biz 100x diyelim. %40 kar yapıyor. Yani 100x'in diyorum %40'ı kaç yapar? 40x. 100x'i almışım. 40x'te kar yapmışım. 420 liraya satmışız. 140x eşittir 420 ise her iki tarafı 140'a bölersek 420'yi 140'a bölünce gençler 3 yapıyor. Bana ne diyor buradan? Ben bir ne kadar aldığımı bulayım. 100 kere 3'ten 300 liraya almışım. Bana diyor ki eğer diyor 354 liraya satsaydık yüzde kaç kar elde edilirdi diye soruyor değil mi bize? Ben 300'e aldım. Acaba diyorum 300 liranın yüzde kaçı kar yaptım ki 354 liraya sattım. Şunları sadeleştirebilirsiniz. Burası 3A yapar. 354, 300'ü karşıya atıyorum. Burası 54 yaptı. Her iki tarafı 3'e bölersek A ne çıkar gençler? 18. Yani %18 kar yapmış. Devam edelim.
Bir mağaza sahibi bir gömleği etiket fiyatının %60 eksiğine alıp etiket fiyatının %20 eksiğine satmıştır. Güzel. Buna göre mağaza sahibi bu alışverişten yüzde kaç kar etmiş? Şimdi gençler, gömleğin etiket fiyatı 100x olsun. Tamam mı? Şimdi mağaza sahibi nasıl almış? Almasını bulalım. 100x'in %60 eksiğini almış. Yani 60x eksik. Yani şöyle mi? 100x eksi 60x. Mağaza sahibi 40x'e aldı ürünü, gömleği. Bunu unutmayalım, bu önemli. Sonra da diyor ki etiket fiyatını %20 eksiğine sattı. Etiket fiyatı 100x. Bakın %20'si ne yapar? 20x. 100x'in gençler 20x eksiğini 80x'e mi satmış? Bakın etiket fiyatını 100x'e aldı. Pardon, etiket fiyatı gömleğin 100x ama o fiyatı almadı. Mağaza sahibi ne kadar aldı? Bu etiket fiyatı üstünden %60 eksiğini aldı. Yani 40x aldı. Yine satarken etiket fiyatının %20'sini bulduk. 20x %20 eksiğine sattı. Yani 80x'e sattı. Şimdi bu adam ne kadar aldı? 40x aldı. Acaba bu 40x'in yüzde kaçı kar yaptı ki 80x'e satabildi? Bize bu A'yı soruyor. Unutmayın. Burada sorulan şey benim yazdığım denkleme göre ne? A. 40x çarpı A bölü 100 burada kalsın. Buradaki 40x'i karşıya atıyorum. Düzenleyelim şu sola doğru. 40x çarpı A bölü 100 kalsın. Bilerek sadeleştirmiyorum. Burası da 40x yapar. 40x'ler yandan sadeleşti. Burası sadece 1 kaldı. Yani A bölü 100 eşittir 1. İçler dışlar çarpımı A kere 1 A, 100 kere 1 100. Adam ya da kadın kimse %100 kar yapmış. Zaten gençler öyle çıkacağı belli. Neden? 40x'i almış, bir 40x daha kar yapmış, 80x yapmış. Hani hocam ben uğraşmayayım, bu kadar işlem yapmak istemiyorum diyenler için mantığı bu. 40x'i almış, tam %100 kar yaparak 40x kar koymuş, 80x'e satmış. Tamam mı? Böyle de direkt yapabilirsiniz. Güzel bir soru. Devam edelim. Evet, bakalım sorumuza.
%25 kar ile satılan bir mal üzerinden 192 lira indirim yapıldığında %7 zarar ediliyor. Buna göre bu mal kaç liraya alınmıştır? Şimdi biz yine buraya yazalım. Maliyet 100x olsun. %25 kar yapılmış. Kar bulalım. 100x %25 acaba kaç yapıyor? Yani 25x kar yapıldı. Güzel. O zaman satış fiyatı ne olacak? 100x artı 25x 125x satış fiyatı. Satış fiyatı üzerinden ne kadar indirim yapılmış? Burada bakın 192 lira diyor. Burada fiyat belli. İndirim demek daha eksiğine satılması demek sonuçta. Bu durumda %7 zarar ediyor. Zararı ne üstünden yapar? Alış fiyatı üstünden yapar değil mi? Siz eğer aldığınız fiyata satamazsanız bu nedir? Zarardır. Zararı ayrı bir yerde hesaplayalım. Bakın 100x'i aldım. %7 zarar ettim. Yani aslında ne ettim? 7x zarar ettim. O zaman gençler 100x'ten 7x çıkarırsam ne kadara satmış olurum? 93x'e satmış olmaz mıyım? Tamam mı? Evet. O zaman devam edelim. 125x var burada. 93x'i sola attım. Eksi 192'yi de sağa attım. Burası kaç yaptı? 2, 32x 192'ye eşit. Her iki tarafı 32'ye bölersek x buradan kaç çıkar gençler? 6 mı? Bana bu mal kaç liraya alınmıştır diye soruyor. Yani farklı bir kalem alalım buradan. Maliyeti biliyorsunuz alış fiyatı. Bu mal 600 liraya alınmış. Güzel bir soru. Ve bu sorudan daha var elimizde. Çözeceğiz yani. Diğer sorumuza bakalım. Bir satıcı bir malı %20 karla 36 liraya satmıştır. Güzel. Satıcı aynı malı 15 liraya satsaydı yüzde kaç zarar ederdi? Şimdi yine maliyete 100x diyorum. 100x'e almış, %20 kar koymuş. Yani 100x'in %20'si kaç yapar? 20x kar koyacak. O zaman satış fiyatı 100x artı 20x kar koyunca 36 lira mı olmuş? 120x eşittir 36. Her tarafı 120'ye bölelim.
36 ile 120'yi sadeleştireceğim. 12'ye böldüm. 12'ye böldüm. X buradan 3 bölü 10 mu? Ben gençler maliyeti bulayım. Ne kadar aldığımı bulayım. 100 çarpı 3 bölü 10'dan 30 liraya almış bunu. Bana diyor ki 15 liraya satsaydı. Şimdi ben ürünü 30 liraya aldım. Acaba diyorum 30'un yüzde kaçı zarar ettim ki 15 liraya sattım. Evet, buradan şöyle yapalım. 30 burada kalsın. 15'i de sola atalım. Şu kısım eksi görüyorsunuz işareti. Sağa attığımızda artı olacak. Ne yaptı burası? 15 eşittir 30A bölü 100. Bakın 15'i 15'e böldüm. 1. 30'u 15'e böldüm 2. 2'yi 2'ye böldüm. 100'ü de 2'ye böldüm. Burası ne yapar? 1 bölü 1 eşittir A bölü 50. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 50 eşittir A. Yani %50 ne etmiş? Zarar etmiş. Zaten belli. 30'a almış, 15'e satması da zarar etmiş. Kaç zarar etmiş? %50 değil mi gençler? Devam edelim. Evet bakalım. %30 karla satılan bir malın etiket fiyatı üzerinden 54 lira indirim yapıldığında %15 zarar ediliyor. Buna göre bu mal kaç liraya alınmıştır? Şimdi maliyetimiz var. Maliyete yine 100x diyelim. Şimdi %30 karla satılıyormuş. Karı bir bulalım. 100x'in diyorum. %30'u kaç yapar? 30x. Güzel. Karlı satışını bulalım. Karlı satış fiyatı 130x. Yani etiket fiyatı. Değil mi burası? Bana diyor ki bu etiket fiyatı üzerinden, hatta yazalım etiket fiyatı diye. 130x üzerinden 54 lira indirim yapıyor. Yani daha az fiyatı satıyor. Bu sefer %15 zarar ediyor. Zararı ne üstünden yapıyorduk? Maliyet üstünden. Değil mi? Ben 100x'i aldım. %15'i acaba kaç yapıyor? 15x. Bu ne? Zarar. 100x'i aldıysam, 15x'de zarar yaptıysam aslında ne kadara satmışımdır? 85x'e. Değil mi? Burayı birbirine eşitlemem lazım. Bu da satış fiyatı, bu da satış fiyatı. Bakın burada karlı satış, sonra indirim yaptım. En son satış fiyatı. Burada da diyor ki bu durumlar yapıldığında %15 zarar edildi. Bu da zararlı satış fiyatı. Birbirlerine eşit olmak zorundalar zaten.
85x'i sola attık. Eksi 54'ü sağa attık. Buradan gençler 130, evet 130'dan 85 çıkarınca 5, 45x yapar. Her iki tarafı 45'e bölüyoruz. Sadeleştirelim burayı. Şöyle yapalım. 9'a bölelim. 9'a bölelim. X ne çıktı? 6 bölü 5 mi? Şuraya da yazalım. Bize neyi soruyor? Ne kadar alındı? Maliyet yani. 100 çarpı 6 bölü 5. 5'e böldüm. 5'e böldüm. Bu ürün ne kadar alınmış? 120 liraya alınmış. Devam ediyoruz. %40 karla satılan bir mal 50 lira daha ucuza satılırsa %40 zarar edilmiş oluyor. Buna göre bu malın alış fiyatı yani maliyetini soruyor bize yine. Maliyet ya da alış fiyatı aynı şey. 100x yine. %40 kar aslında biliyorsunuz 40x kar yapacak. Yine de bulalım biz. %40 kar diyorum. Yani 100x'in %40'ı kaç yapar? 40x. Satış fiyatı ne oldu? Karlı satış fiyatı. 100x'e aldım. 40x'e kar koydum. 140x'e mi satıyorum? Evet. Bana diyor ki 140x'e satacakken 50 lira daha ucuza satıyorum. Bu durumda da %40 zarar ediyorum. Şimdi zarar tutarını bulalım. 100x'e almıştım. %40 zararı ne yapar? 40x zarar ediyorum. Yani 100x'e almışken 40x daha az fiyatı satıyorum. Satış fiyatım ne oluyor? 60x. Yine iki satış fiyatını birbirine eşitliyoruz. 60x'i sola atıyorum. Eksi 56'yı sağa atıyoruz. Burası ne yapar? 80x eşittir 56. Her iki tarafı 80'e bölelim. X eşittir 56 bölü 80. Evet, sadeleştirelim. 8'e bölelim. 8'e bölelim. Yani x 7 bölü 10 mu? Bana alış fiyatı yine maliyet soruluyor. 100x. X'i ne bulduk? 7 bölü 10. 10 kere 7'den maliyet ne kadarmış? Alış fiyatı 70 liraymış. Devam edelim. Bir satıcı bir malı %30 karla 39 liraya satmıştır. Satıcı aynı malı 24 liraya satsaydı yüzde kaç zarar ederdi? Güzel. Maliyet 100x olsun yine. %30 kar.
Bakalım %30 kar ne kadar yapıyormuş? Bakın 30x yapar. Yani karlı satışı 100'e aldı. 30x kar koydu. 130x mi? Diyor ki bana karlı satışı zaten 39 liraya eşit bakın. %30 karla 39 liraya satmış. Her iki tarafı 130'a bölüyorum. Sadeleştirme yapacağım. 13'e böldüm 3, 13'e böldüm 10. X ne çıktı? 3 bölü 10. Ne kadar aldım aslında? Bir onu hesap edelim. 100x demek 100 çarpı 3 bölü 10. Gitti gitti. Yani ben bu ürünü 30 liraya aldım. Güzel. 24 liraya satsaydım yüzde kaç zarar ederdim diyor. Şimdi 30'a aldım ya ürünü gençler. 30'a aldım. Acaba diyorum 30 liranın yüzde kaçı zarar ettim? Zarar olduğu için çıkarmak zorundayız. Daha az fiyatı sattım çünkü. 24 liraya sattım. Şimdi 30 burada kalsın. 24'ü de sola atalım. Şu eksili kısmı sağa atıyoruz. Artı oluyor o yüzden. Burası 6 eşittir. 30 A bölü 100. 6'ya böldüm 5. 6'ya böldük 1. 5'e böldük 1. 5'e böldük 20. Yani şöyle mi yaptı? 1 bölü 1 eşittir A bölü 20. İçler dışlar çarpımından A ne çıktı? 20. Yani yüzde kaç zarar ediyormuş? %20 zarar eder. Devam edelim. Bir satıcı bir malı %15 zararla 170 liraya satmıştır. Satıcı aynı malı 260 liraya satsaydı yüzde kaç kar ederdi? Yine maliyeti 100x diyorum. Alış fiyatım 100x. Zararı hesaplayalım. 100x'in %15'i ne yapıyor onu bulalım. 15x zarar ediyor. Yani şöyle mi? Zararlı satış fiyatı. Onu hesap ediyoruz. 100x'e aldım. 15x zarar ettim. Ne kadara satmışım? Para olarak 170 liraya. Yani 85x 170 liraya eşit. İlk tarafı 85'e böldük. X buradan ne çıkar gençler? 2. Bulduk. Aslında ben bu ürünü ne kadar aldım? 100x'e. Yani 100 çarpı 2'den 200 liraya aldım.
Bana diyor ki aynı malı 260 liraya satsaydım. 200'ü aldım. Acaba diyorum 200'ün niye artı koyuyorum? Çünkü fazla bir paraya satmışım. Kar. Zaten kardan da anlayabilirsiniz. Değil mi? 200'ün yüzde kaçı kar etmiş olmalıyım ki 260'a satayım. Bunları bakın sadeleştirdim. Burası 2A yaptı çarpınca. 260 var. Karşıya 200 atıyoruz. 2A 60 demek. Her iki tarafı 2'ye bölerseniz demek ki yüzde kaç kar etmiş? %30 kar elde etmiş olur. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.